Burası Datça. Bütün balık restoranları, kafeler hepsi burada. Şu taraf liman. Arka taraf barlar, sokak. Denize sıfır, yemeğinizi yiyin, rakınızı, balığınızı. Dediğim gibi ben, benim en çok yayınımda çekilişe katılan, kuş alan arkadaşımıza bir hafta konaklama bana dediğim yer Datça. Diğer yer Bodrum, bir yerde Urla. Ben burada bir hafta konaklama bana ait, yiyip içip gezme size ait tatil imkanı sunacağım. Yine diyorum, en çok çekilişe katılan ve kuş alan arkadaşıma bir hafta tatil imkanı sunacağım. Ben bu işi keyfe zevke yapıyorum. Ben kendi evimde, kendi yazlıklarımda misafir edeceğim sizlerin şanslı kişiyi. Henüz sezon açılmadığı için buralar sakin. Şu anda herkes... Aleykümselam Hüseyin'im. İşte abim Datça'yı tanıtıyorum. İşte tatil imkanını burada vereceğim ben. Belki arkadaşlar bana inanmıyor ama bir denesinler diyorum. En çok çekilişe katılan, kuş alan kardeşime ben burada kendi yazdığımda bir hafta konaklama imkanı vereceğim. Denize sıfır, yemeğinizi yiyin. Şükür abim, şükür iyiyim. Sen nasılsın? Yarın akşam Urla'da olacağım. Yayını açacağım. Şu anda Datça'dayım. Bak burası Datça işte. Denize sıfır. Herkes hazırlığını yapıyor. Rakını, balığını burada ye iç. Gez. Akşam beşe kadar burada denize girebilirsin. beşten sonra masalar kuruluyor. Restoranların. Diğer yerlerde her türlü denize girebiliyorsun. İşte hafiften bir Datça'yı tanıtayım. Burası yarımada. Havası ve oksijeni çok bol. Genellikle hasta insanlar buraya gelirler. Kalabildikleri kadar kalırlar. Çoğu hastalıklara şifa buranın havası. Gördüğünüz gibi hazırlıklar yapılıyor. Ben de seni Hüseyin'im, Allah bin kere razı olsun abim. Allah razı olsun abicim. İşte bu akşam bineceğim otobüse. Yarın Urla'dayım. Yayını da açacağım. Yeni tezgah siparişi verdim. Arkadaş herkes bayramdan sonra diyor. Ufacık bir şeye bir hafta on gün zaman istiyorlar. Bak arkadaşlar hazırlıklarını yapıyorlar. Sezon hazırlıklarını. Bayramda burası canlanır. Burada inatsan yer düşmez. Bayramdan sonra sezon açılıyor. Dediğim gibi işte ben burada bir hafta konaklama bana ait tatil imkanı sunacağım arkadaşlara.
Kim çoğu insan inanmıyor. Abi nasıl tatil imkanı sunacaksın? Ben kendi yazdığımda tatil vereceğim. Konaklama yapacağım, misafir edeceğim. Deneyin ya. En çok kuş alana, en çok çekilişe katılan kardeşime ben bir hafta konaklama bana ait tatil imkanı sunacağım. Hangi mezatçı yapıyor bunu? Ben bu işi keyfe zevke yapıyorum. Ben para kazanmak için değil, Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım bana vermiş, sizlere daha çok versin. Herkes masasını, sandalyesini boyuyor. Bayram hazırlıklarına başlıyorlar. Denize sıfır. Ayağını koy suya, yemeğini, balığını ye, rakını iç. Herkes hazırlığını yapıyor. Bayram hazırlıkları olacak. Sen de kardeşim meşhur edeyim. Bu da benim yıllardır dostum. Buranın sahibi. Hadi YouTube'a meşhur ettim ama reklam parasını alırım.
Hoş geldin.
Bugün gidiyorum abim be.
Sen nasılsın? Hoş geldin.
Hadi görüşürüz sonra. Bu kardeşim de yıllardır tanırım. Bu restoran sahibi. İşte böyle arkadaşlar. Birer de beğeni yaparsan sevinirim. Hiç üç kişiyiz. Beğeni gelmedi. Hüseyin kardeşimden başka selam veren de olmadı. Canınız sağ olsun. Ama buradaki tatili kaçırmayın. Veya Bodrum'daki veya Urla'daki üç yerde tatil imkanı sunacağım. En çok kuş alan kardeşime. Dedim ki ben bu işi keyfe zevke yapıyorum. Diğer mezatçı kardeşlerimizin geliri mezatçılık. Ben gelir yapmak için yapmadım. Keyfe zevke yapıyorum. Bunu her yayınımda söylüyorum. Bazı arkadaşlar inanmayabilir. Gerçi katılan arkadaşlar beş altı kişi haricinde kolay kolay inanmıyorlardır. Bu adam kuş satacak, tatil verecek. Nasıl oluyor? Çok basit. Benim kendi evimde, kendi yazdığımda veriyorum. Çünkü ben bunu keyfe zevke yapıyorum. Bak geldiğinizde buradaki balık türlerini... Hoş bulduk abim. YouTube'da reklamını yapıyorum. Ücretimi alırım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bak ben de avantaj istiyorum. Görüyor musun? Ne, ne var ya? Avantaj vermeden YouTube'da yayın yapmıyorum. Tamam abi. Bayramdan sonra bir on kişi geliyorum.
Bekleriz abi.
Bak bu kardeşim bak beklerim de söz dedi. Bak YouTube'da herkes görsün bu kardeşimi. Hadi kolay gelsin abi.
Sağ olun. Teşekkürler. İyidir. Size ne var ne yok? Maşallah. Buyurun abi şöyle.
Burası işte kafelerin, restoranın olduğu yer. Ne oldu, hiç beğenimiz yok. Arkadaşlar beğeni yapmayan, selam vermeyenin kaynanası ölsün. Bekarsa da evde kalsın. Nasıl beddua? Ya bu bedduaya karşı bile beğeni gelmiyor ya. Neyse. Yarın akşam yayında görüşmek üzere. Aa, bir kişiden geldi. Kaynanası ölsün dediydim. Herhalde kaynanasını çok seviyor. Ya da bekar, bekar evde kalsın deyince bekar kalmak için beğeni geldi. O da Hüseyin kardeşim. Tamam.
Kaynanasını çok seviyor, beğenisini yaptı. Allah herkese uzun ömürler versin. Diğer arkadaşlarıma söylüyorum. İki kişi, ha bak birinden daha geldi beğeni. Ya bu kardeşimiz de kaynanasını çok seviyor ya da bekar ki bekarlık sultan diye evde kalayım diyor. Teşekkür abim, ben de sizleri seviyorum abim. Aa, üçüncü beğeni de geldi. Şimdi kaynanasını çok mu seviyorlar? Diğer arkadaşlar yoksa bekar oldukları için evde kalak diye mi beğeni yaptılar? Ama selam vermediler. Neyse işin esprisi kardeşlerim. Bugün akşam bir on beşte yola çıkıyorum. Sabah İzmir'de olurum. Yarın akşam sekiz buçukta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.